Teknoloji hızla gelişiyor ve yapay zeka hayatımızın her alanında karşımıza çıkmaya devam ediyor. Peki yapay zeka kullanıcıları bu durumdan memnun mu yoksa yapay zekanın tehdit oluşturduğunu mu düşünüyor? Bugün halka yapay zekanın artılarını ve eksilerini sorduk. Gelin sokağın nabzını birlikte tutalım. Gittikçe gelişmeye devam ediyor ve bu sizin işinizi kolaylaştırıyor mu yoksa sizde daha çok tedirginlik mi yaratıyor?
Kolaylaştırıyor.
Kolaylaştırıyor. Peki herhangi bir güven sorunu yaşıyor musunuz?
Hayır.
Sosyal medyalarda izlediğiniz videolar peki sizi korkutmuyor mu ilerleyen süreçler için?
Yok, öyle bir sıkıntım yok yani, öyle bir derdim yok. Hani güçlü bir yöne doğru gidiyor. Bir sıkıntı et- yapar mı bilmiyorum ama benim pek bir şeyim yok yani, benim bir korkum yok.
Olumlu ve yapıcı mı ilerliyor diyorsunuz?
Yani olumlu olumlusunu olumsuzunu bilemem ama ya benim kendime göre bir sıkıntım yok yani.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben ay ayakkabıcıyım.
Öğrenci misiniz? Ayakkabıcısınız. Peki sizin sektörünüzde yapay zekanın etkisi nasıl?
Hiçbir etkisi yok.
Yok mu?
Hiçbir etkisi yok.
O zaman sizin için herhangi bir e, mesleğinizi elinden alması gibi bir durum da söz konusu değil.
Değil ama belki ileride etkisi olabilir. Olursa bile bize yararlı bir etkisi olur yani, olumsuz bir etkisi olmaz.
Yaratıcılık anlamında mı?
Aynen.
Şu anda yapay zekadan faydalandığınız alanlar var mı?
Şu an yok.
Mesleğiniz dışında peki gündelik hayatınızda var mı?
Yani illaki. Her insanın olduğu gibi bizim de var yani. E, özellikle şu telefonu kullanmak bile şey yani yapay zekadan faydalanmak oluyor.
Ee, peki herhangi bir güvenlik tehdidi algılamıyor musunuz hiç?
Yok.
Bu
Zaten ileriki dönemde değil, şu anda bile istediklerini yaparlar yani. Hani yapay zekaya dair elinde şey olanlar, bir güç olanlar istediğini şu anda da yapar yani, ileriki dönemde bekleme, beklememize gerek yok ileriki dönemi.
Peki sizce gidişatı nereye gidiyor? Daha ne tür bir gelişim sergileyebilir?
Onu Allah bilir, biz bilemeyiz.
Peki teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun. Teknoloji hızla ilerliyor ve sizce yapay zekanın gelişimi günümüzde faydalı mı yoksa tehdit oluşturuyor mu?
Tehditleri oluşturuyor tabii ki de ama faydalı bence genel olarak.
Ne tür tehditler oluşturuyor ya da oluşturacak?
Meslekler kalmayacak.
Tabii bazı, bazı meslekler geri gelecek ama genel olarak kalmayacak yani.
Güvenlik açısından.
Güvenlik açısından nasıl bir korkularınız var peki?
Bütün bilgilerimiz sosyal medyada. Bu bizi tehdit ediyor.
Yani ben- bence de aynı şey.
E, hangi alanla meşgulsünüz sektör anlamında?
Öğrenciyiz.
Öğrencisiniz. Peki ileride gerçekten bazı sektörlerin önüne geçecek mi? Bazı meslekler yok olacak mı yapay zekayla?
Tabii ki de.
Bence de büyük ihtimalle.
İnsan eliyle olan e, bütün meslekler gidecek. Yerine robotlar gelecek.
Peki bunun şu an günümüzdeki artısı ne, eksisi ne sizce?
Artısı olarak bir şey düşünemem ama bence eksisi olarak çok ya.
Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Gündelik hayatınızda yapay zekadan hiç faydalanıyor musunuz?
Ödevlerimizde faydalanıyoruz.
<laughs> Tamamen hayatımızda zaten ya sürekli oradan faydalanıyoruz.
Peki bu öğrencilik süresince sizce gelişimi nasıl etkiliyor? Bu sürekli her şeyde yardımcı olması, her şeye fikir vermesi sizin gelişiminiz açısından sizce nasıl etkiliyor?
Ödevlerimiz açısından bize kolaylık sağlıyor ama e, bütün bilgilere hazır ulaştığımız için bizim gelişmemizi engelliyor.
Sizin yaratıcılığınızı birazcık köreltiyor mu?
Tabii ki evet.
Aynen.
Her şeyi söylüyor bize. Bizim yapmamıza gereken bir şey kalmıyor.
Bu sosyal medyada gördüğümüz videolar, yapay zeka ile yapılan videolar özellikle. E, evet.
Rahatsız edici boyutta artık. Gerçek mi değil mi anlayamıyoruz.
Evet. Rahatsız edici. <laughs>
Peki sizce nereye kadar ilerleyecek? Nereye kadar gidecek?
Sonsuza kadar. Yani e, dünya ne kadar giderse o da o kadar gidecek. Çünkü insanlık gelişiyor, bilgiler gelişiyor. Gidecek sonsuz. Bunun bir sınırı yok.
Ee,
Günümüzde günlük hayatınızda yapay zeka kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz illaki. Telefonlar falan.
Evet. Peki bu sizin hayatınızı nasıl kolaylaştırıyor?
Ödev açısından bayağı yardımcı oluyor. Onun dışında da bir bilgiyi aradığım zaman bulmama yardım ediyor.
Öğrenci misiniz?
Evet.
Peki gelişiminiz, eğitiminizin gelişimi anlamında sizin yaratıcılığınızın önüne bir set çekiyor mu yoksa sizin daha da yaratıcı olmanızı mı sağlıyor?
Yani kısmen. Yaratıcı da olabiliyorum. Bazen de zaman kaybına yol açabiliyor.
Yapay zeka mı?
Evet.
Ee, ödevlerinizi ona yaptırmak falan sizin için daha bir kolaylık oluyor.
Evet, daha kolaylık.
Peki ona sormadan kendiniz yapmaya kalktığınızda kendinizde bir aşama kat etmek zorunda olacaksınız ve daha fazla efor sarf edeceksiniz.
Evet.
Bu durum sizi nasıl etkiliyor olumsuz anlamda?
Olumsuz anlamda kötü etkiliyor. Bayağı zamanımı götürüyor. Ödevi direkt oradan yapınca daha hızlı yapıyorum yani.
Peki meslek olarak sizce gelişimde, ilerleyişte bir mesleklerin önüne geçme durumu söz konusu olacak mı yapay zekanın?
Geçebilir, evet.
Hangi mesleklerin önüne geçer tahminen?
Yani bu sanayi tarzı şeyler tamamen artık robotlara dönebilir. Daha çok yani robot ve makineye çevrilebilir. Tamamen yapay zeka ile yapılabilir.
Peki güvenlik anlamında bir tehdit oluşturuyor mu sizin için?
Oluşturabilir.
Ne gibi tehditler oluşuyor?
Sanal ortamdaki kötü işte etik olmayan davranışlar falan var. Onun dışında da işte hatalı programlamada çok şey olabilir.
Şu anda sosyal medyada önünüze çıkan videoların yapay zeka ile mi yapıldığını yoksa orijinal video olup olmadığını anlayabiliyor musunuz?
Zor. Bayağı gelişti.
Zor. Evet, peki işte bu gelişim, e, yapay zeka bazında söylüyorum. Bu gelişim sizi tedirgin ediyor mu?
Biraz ediyor.
Nereye kadar gelişecek peki sizce daha?
Yani daha her şey böyle iyice gerçekçi olacak kadar gelişebilir. Hiç ayırt edilemeyecek şekilde falan. Robottan insan falan yapılabilir yani.
Peki şu an günümüzde sosyal medyada gördüğünüz videoların yapay zeka ile yapılıp yapılmadığını, orijinal olup olmadığını anlayabiliyor musunuz?
Tabii anlayabiliyoruz. Çünkü çok kötü yapıyorlar.
Evet, anlıyoruz, anlıyoruz. Anlamamak zor.
Peki bu size hangi açıdan tehdit oluşturuyor? Dediniz ya tedirgin ediyor diye.
Ee, insanlar çok kolay alışıyor. Hani e, olmayacak haberi de olduğu gibi yaptırıyor o yüzden. Hani herkesi kandırmaya artık çok kolay hale geldi. Herkes çok rahat kalıyor, kanıyor. Dolandırıcılık fazlalaştı o yüzden. Tehdit hale geldi yani bence.
Peki artılarıyla bu bahsettiğiniz eksileri karşılaştırırsak hangisi ağır basıyor?
Bence ikisi de eşit basıyor. Hani bence yeteri kadar gelişti. Yani bu bir yerde durması gerekiyor.
Duracak mı peki?
Durmayacak kesinlikle.
Nereye kadar ilerleyecek?
Yok olana kadar ilerleyecek.
İnsanlık yok olana kadar mı?
Evet.
Bu, bu
İnsanlık yok olup e, alt kısmı tamamen silene kadar devam edecek. Bence.
öğrenci miyiz?
Öğrenciyiz.
Peki eğitim anlamınızda sizce sizi köreltiyor mu yoksa daha da sizin yaratıcılığınıza, gelişiminize artım sağlıyor?
Şahsen köreltiyor. Ama e, şimdi derslere hani e, şu şekilde hani artık çocuklar uzaktan ders alabiliyor. O yönden o yönden iyi ama hani artık çocuklar not almaktan geçti. E, eliyle yazı yazmıyor bile. O yüzden bence hani çocukların yazı gelişim açısından kötüleşiyor yani.
Yani alandan alana değişir. Ben kitap yazıyorum. Bu alanda mesela insanlar artık A I'ya bile kitap yazdırabiliyor. Yani ama ya sonuç olarak insan eliyle yazılmış bir şeyle bir makinenin yazdığı şey her türlü ayırt edilebiliyor. Sektörden sektöre göre değişir. Benim sektörümde çok fark yaratmaz ama bu iş birazcık daha atıyorum çeviri sektörüne giderse ben de çevirilerimi A I'ya yaptırıyorum. Yani sektörden sektöre değişir.
Şu anda size yardımcı oluyor yapay zeka diyebiliriz o zaman.
Evet. Evet, evet. Tabii tabii ödevlerini de yapıyor sağ olsun.
Peki bu sizin eğitim anlamında bu ödev kısmında gelişiminizi nasıl etkiliyor? Sizi kolaya mı alıştırıyor yoksa gerçekten yaratıcılığınıza yaratıcılık mı katıyor?
Yaratıcılığıma yaratıcılık katmıyor. Tam tersi. Çünkü yapabileceğim şeyleri ona yaptırıyorum. İşimi kolaylaştırıyor. Kötü bir şey. Savunmuyorum kullanmayı. Ödevlerinizi kendiniz yapın arkadaşlar.
Peki güvenlik anlamında bir tehdit oluşturuyor mu? Ya da oluşturacak mı ilerleyen süreçlerde?
Ya şey düşünmüyorum. Hani bence kesinlikle robotlar dünyayı ele geçiremez. Ya, güvenlik anlamında oysa sor. Değil. Ama bence işsizlik oranı artacak. Kesinlikle artacak.
Mesleklerin önüne geçecek mi yapay zeka artık?
Evet, evet, evet kesinlikle.
En başta silinecek meslekler arasında ne var sizce?
Yani biraz daha dediğim gibi bu çevirmenlik olabilir. Onun dışında biraz daha sayısal alanlar olabilir. Sayısal meslekler. Ya dediğim gibi zaten sözel mesleklerin önüne hiçbir şekilde geçemez. Çünkü insan zihniyle makine geçemez, imkanı yok.
Geçemez mi?
Yani siz yapay zeka şiir yazdırdığınız zaman, şarkı sözü yazdırdığınız zaman anlaşılıyor. Çünkü makine zihniyle insan bilinçaltı ayırt edilemeyecek kadar farklı bir şey. Bence.
Peki bu gelişimin artılarıyla eksilerini göz önünde bulundurursak ağır basan hangisi? Şu an günümüz için.
Yani yapay... Hmm. Ya ben birazcık teknoloji e, özürlüsü bir insanım. O yüzden yapay zekayı da çok savunmuyorum. Ne kadar kullansam da bana yanlış geliyor. O yüzden bence eksileri daha fazla ya.
Aynı şekilde size döneyim. Sizce yapay zeka günümüzde tehdit oluşturuyor mu?
Yapay zeka tehditten çok yani insana faydası vardır. Çünkü yapay zeka dediğimiz şey Tanrı'ya en yakın olan ikinci varlık diyebiliriz hatta. İnsanların yarattığı yeni bir tanrı diyebiliriz. Hatta benim arkadaşım şöyle der. Deccal dediğimiz şey illa tek gözlü bir yaratık olmak zorunda değil. İnsan suretinde olmak zorunda değil de bir makine de olabilir. Elimizdeki şey de
Bu arkadaş siz misiniz?
Yok hayır.
hayır. <laughs> Benziyor, benziyor tabii de.
Estağfurullah.
Eli- <laughs> Elimizdeki şey de kamerası da tek gözlü. Ama hayatımıza etkisi de düşündüğümüzden çok fazla. Biz yani cebimizde yarı tanrı bir tane alet taşıyoruz ama farkında değiliz. Bunun hayatımıza olan etkisi de çoğu kişinin farkında olmadığı bir şey. Ve e, insanlık adına genel olarak gelecek için insandan daha çok bu makinaların yeri daha büyük. Çünkü insanlık da sınırları olan bir şey ama makine insan sınırlarını da aşabilen bir cihaz olduğu için biraz da tehdit yönünde. Çünkü insanı insan doğasından ayıran ve uzaklaştıran bir alet.
İnsan elinden çıkan bu teknoloji insanın önüne geçebilir mi gerçekten? Sonuçta bunu yaratan dediğiniz insan.
İnsanın elinden zaten e, oldukça ileride ama ona rağmen de tabii insanın sınırlandıramayacağı bir şey değil. Bir yere kadar sınırlandırabilir ama e, onun da önüne insanlar geçemez. Çünkü
Orada ipler kopmuş mu olur o evrede?
yapay zeka şöyle bir şey. Yapay zeka kendisi ayrı bir yapay zeka kodlayabilecek seviyede. Yani eğer yapay zeka kendisini yeterince kodlarsa insana hiçbir ihtiyaç olmadan da bu dünyada sürdürülebilir.
Peki bu evrede onu yaratan insanlar yarattığı gibi yok edebilir mi veya et eder mi?
Yok edebilir de o evreye geldikten sonra insan kontrolünden yeterince çıkmış olur zaten.
O zaman bunun tehdit kısmı daha ağır basıyor sizin için yapay zekanın, öyle mi?
Evet. Evet. Yani insanı insan doğasından ayırıyor dediğim gibi. Yani e, bu insancıl faaliyetlerimiz mesela arkadaşın da dediği gibi şiir yazmaktır, tiyatrodur veya böyle sanat, yaratıcılık içeren sektörler onlara zarar gelemez. Fakat e, insanın diğer ihtiyaç duyulduğu sektörlerde kesinlikle sekteye uğrar.
Tehdit oluşturuyor.
Hangi açılardan tehdit olur?
Şu düştüğümüz hale baksana ablacığım.
Yapay zekadan dolayı.
Millet yolda yürürken göz önüne bakacağına telefona bakıyor.
Yani yapay zeka artık hayatımızın gündeminde.
Evet.
Bu da sizin için tehdit mi oluşturuyor?
Evet. Benim için tehdit oluşturuyor.
Günlük hayatta kullanıyor musunuz yapay zekayı hiç?
Hayır.
Hiç kullanmıyor musunuz? Sıfır.
Tabii.
Teknoloji kullanmıyor musunuz?
Teknoloji kullanmıyorum.
Eksikliğini hissediyor musunuz?
Hayır.
Peki kullananlar neden bu kadar çok kullanıyor?
Kölesi olmuş. Nasıl diyeyim yani, bağımlı gibi bir şey. Nasıl bir uyuşturucu bağımlılığı varsa da teknoloji bağımlılığı da aynı.
O zaman e, bu yapay zekanın şu an artılarını ve eksilerini elimizde tutarsak eksileri daha mı ağır basıyor diyorsunuz?
Yani.
Gelişim anlamında insanlara bir katkısı olmuyor mu?
Olmuyor bence.
Günümüzde yapay zeka kullanıyor musunuz?
Yok, kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz. Teknoloji de mi kullanmıyorsunuz?
Kullanıyorum.
Yap
Telefon şey. Yani onlar normal. Ama hani za- yapay zeka dediğin şeyden anlamıyorum.
Peki yapay zeka... Bu sosyal medyada önümüze düşen videolar oluyor ya, yapay zeka tarafından yapılmış deniliyor.
Aynen. Aynen. Biliyorum. Sadece izliyorum. Aynen.
Sadece izliyorsunuz. Onları yapay zekanın yaptığını anlıyor musunuz peki?
Evet. İlla ki.
Sizce bu bir tehdit oluşturuyor mu günümüzde?
Hayır.
Çünkü o videolarda görüyoruz ki artık olmayan şeyler var gibi gösterilebiliyor.
Yani.
Bu çok kolay bir hale geldi.
Evet.
Bu sizce ilerleyen süreçler için insanlık adına bir tehdit oluşturuyor mu?
Ya yeri ve şeyine göre hani yerlerine <laughs> yok lan.
Boşanma sebebi.
Yerlerine göre ya. Hani iyiye kullanan var, kötüye kullanan var. Öyle diyeyim.
Kullanım amacına göre değişir mi diyorsunuz?
Aynen.
Peki sizce e, bu öğrencilerin sürekli ödevlerini yapay zekaya yaptırması veya bazı sektörlerin her şeyi yapay zekaya danışması, bunun katkısı geliştirici yönde mi oluyor yoksa insanları kolaylığa mı alıştırıyor?
Dediğim gibi kullanılan kullanma fark ediyor bu. Mesela öğrencilerin işine gelir bu. Bir nevi.
Yapay zeka kullanıyor musun?
Aa,
Kullanmıyorsun. Herhangi bir şeyi yapay zekaya sorma ihtiyacı duymuyor musun?
duymuyorum.
Kendin zaten biliyor musun?
Evet. Ne öğrenmeye çalışayım ki abla? Hepsi yalan dolan.
Yapay zekanın güvenilirliğine inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Peki bu insanlarda tehdit oluşturuyor mu?
Bence abla senin hakkında yalan yanlış şeyler çıkarttığında oluşuyor.
Çıkartıyor mu peki?
Evet abla.
Peki nereye kadar gidecek bu daha gelişim? Yapay zeka anlamında ne kadar daha gelişecek?
Bence daha çok gel- gelişecek abla. Robot falan üretmeye başladılar. Daha çok gelişmeyi planlıyorlar.
Bu bazı sektörlerin önüne geçebilecek bir durum mu?
Değil.
Değil mi?
Değil.
Ne olursa olsun hiçbir sektörün önüne geçmez mi? Hep insan gücü ağır mı basar?
Ge- Abla bazıları yapay zekaya inanıp her şeyi onlar sordukları için belki yeni kuşaklar yani şey kuşağı olduğumuz için her şeyi yapay zekadan bekliyorlar ödevlerini bilen. Kitap okumayı bilen bıraktılar, telefondan okuyorlar.
Yani bence değişir konusuna göre.
Hangi alanda kullandığımıza mı bağlı?
Evet, bence.
Ne işle meşgulsünüz veya öğrenci misiniz?
Öğrenciyiz.
Sizin için yapay zeka kolaylık sağlıyor mu?
Yani sağlıyor zaman, yani
Yapay zekayı hangi alanlarda kullanıyorsunuz?
ders çalışırken, ödevlerde falan.
Peki ödevlerinizi yaparken yapay zeka sizin yaratıcılığınız konusunda yardımcı mı oluyor yoksa sizi kolaya mı alıştırıyor?
İkisi de bence. Her iki türlüsü de.
Bence de öyle.
Peki güvenlik anlamında size bir tehdit oluşturuyor mu?
Oluşturabiliyor.
Ne gibi tehditlerle karşı karşıyasınız yapay zekayı kullanırken?
Yani dinlendiğimizi düşünüyorum. Telefonlarda konuştuğumuz bir şey bile sonra karşımıza reklam olarak çıkabiliyor.
Şu an arkadaşınla bir konuyu konuştun ve o beş dakika sonra senin sosyal medyana mı düşüyor konuştuğun konu?
Evet.
Peki yapay zekanın artılarını ve eksilerini göz önünde bulundurursak sizce ağır basan kısmı hangisi?
Eksisi bence.
Bence de öyle.
Eksi. Peki güvenlik anlamında mı sadece bu eksi?
Ee, Yani her anlamda bence.
İnsanları sosyal alanlarına, yani asosyal oldu genelde insanlar, çok telefon bağımlılığı falan.
Artık çünkü sosyal medyada bile insanlar yapay zeka ile mi sohbet ediyor?
Evet.
İyice insan arayışını bıraktılar mı?
Evet.
Önümüzde yapay zekadan dolayı e, bitecek olan meslekler var mı?
Var.
Bence de var.
Başlıca hangi meslekler yer alıyor bu kategoride?
Yani çoğu meslek bence yapay zeka yapabilir çoğu mesleği.
Artık insan gücüne çok ihtiyaç kalmıyor mu?
Evet, makineler, robotlar daha fazla hayatta ön planda olacak.
Peki insan eliyle üretilmiş bir şeyin insanın önüne geçmesi bu kadar mümkün mü gerçekten?
Yani bilmiyorum.
Biraz daha gelişim gösterecek.
Şu zamanla evet, bence bu zamanımızda mümkün.
Yani çoğu çoğu zaten teknoloji, telefon başlı başına bir yapay zeka.
Evet.
Başka sorunuz yoksa.
<laughs> Yapay zekanın artı ve eksilerini göz önünde bulundurursak size ne tür artılar katıyor, ne tür eksiler de gözünüzü korkutuyor?
Yani bilinçli kullanım olursa zaten her türlü her şeye yarıyor ama bilinçsiz kullanımlarda zaten başlı başına bir zarar.
Bilinçsiz kullanımdan kastımız ne gibi alanlar?
Yani e, bazı içerikler mesela uygunsuz olabiliyor. Bazı içerikler çok argo, küfür, şiddet meyilli olabiliyor. Onun haricinde yani tamamen bu biraz da şahsın kendi zihniyetiyle alakalı.
Yani bu sosyal medyada önümüze çıkan yapay zeka videolarını e, anlayabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Mesela bazıları e, şey, mesela şu bir ara akım çıkmıştı böyle e, deniz kızına falan çeviriyor.
Çoğu kişiler onu mesela canlı olarak yapmaya çalışıyor. Bunları da görmüştüm geçenler. Hatta bayağı da bir şaşırmıştım. Dedim yok artık. Hani basit bir yapay zekayı bu kadar ciddiye alınmaması gerekiyor bazı şeylerde diye düşünüyorum.
Yani aslında insanlara bir yerde olumlu da olsa olumsuz da olsa örnek oluyor.
Evet. Tabii ki canım.
Kullanmayanlara da örnek oluyor aslında.
Tabii ki özellikle şu an reşit olmayan çocuklar, akli dengesi yetmeyen, yeterli olmayan, henüz anlayamayan çocuklar zaten başlı başına bir örnek almaya uygun.
Yani onun gerçekliğini çok ayırt edemiyorlar ve kendilerini onları benimsiyorlar gibi bir durum söz konusu.
Aynen aynen. Evet, kesinlikle.
Peki güvenlik anlamında sizce tehdit oluşturuyor mu?
Güvenlik anlamında
Şahsi bilgilerimizi paylaşmak olabilir.
evet. Onlar zaten bu, e, riskli yani bayağı bir güvenliği ihlal bilmiyorum ne kadar doğru ama mesela ben çoğu şeylerde kendi bilgilerimi girmem. Hani girmeme gayret ederim. Onunla alakalı çok böyle biraz da teknoloji özürlüsüyümdür. <laughs> Öyle olunca çok da bir e, ihlallik durumu söz konusu getirmemeye çalışıyorum.
Ne işle meşgulsünüz?
Kalıcı makyaj uzmanıyım.
Sizin sektörünüze etkisi nasıl peki? Faydalanıyor musunuz yapay zekadan?
Şu an için yararlanmıyorum. <laughs> Çünkü benim yerim yok şu an için. Birinin yanındayım ben de.
Hı hı.
Haliyle istersen çok bir alakam olmuyor.
Peki bu gelişim sizin alanınızı mesleki anlamda nasıl etkileyecek?
Yani mesleki anlamda nasıl etkiler, güzel etkiler diye düşünüyorum. Şöyle güzel etkileyebilir. Tabii ki e, yeni çıkan teknolojiler var. Bizim cihazlarımızda bile son hız hani teknolojiler ilerliyor, yenilenebiliyor.
Hı hı.
E, teknoloji bayağı geliştiği için. Hemen hemen yanlış hatırlamıyorsam yapay zeka bizim cihazlara kadar da gelmiş diye duydum.
Tabii.
Geçen işte microblading olsun, kalıcı makyaj malzemelerinde falan olsun. Bu şekilde.
Yapay zeka kullanıyor muyuz?
Evet.
Hangi alanlar?
Ya video oluşturma olsun, bir de genellikle böyle sağlık sorunları veya böyle bir proje yaptırma gibi şeylerde çoğu alanda kullanıyorum yani soru sorma babında da yani.
Şu an günümüzde yapay zeka peki insanları geliştirmeye yönelik bir teknoloji ilerleyişinde mi gidiyor yoksa insanları kolaylığa mı alıştırıyor?
Her ikisi de ya. Yani ne türde kullanırsan ona göre yardım eder.
Bence ama e, yurt dışında daha mantıklı kullanılıyor. Bizim Türkiye'de daha böyle saçma şeyler için kullanılıyor. Yani internetteki videolar olsun, şey olsun. Amacı dışında kullanan daha fazla bence, yararından daha çok.
O önünüze çıkan videoların yapay zeka ile oluşturulup oluşturulmadığını anlayabiliyor musunuz?
Evet.
Son zamanlarda zor anlıyorum ama anlıyorum biraz.
Ama yani ilk gördüğümde şey yani gerçek sanmıştım.
Zor anlıyorsunuz.
Yorumlarda öğrendim A I olduğunu.
Alışana kadar, normalleşene kadar bir anlamakta zorlandınız.
Evet.
Aynen.
Peki bu gelişim ilerledikçe insanları tehdit etmeye mi daha çok yaklaşacak yoksa gerçekten gelişim anlamında mı öne çıkartacak?
Ya dediğim gibi hangi alanda kullanıldığına bağlı. Tembelleştirmeye de yol açıyor ama bence. Bilmiyorum.
Ya ikisi de ya hani dediği gibi ya bir iyi alanda kullanılan olacak, bir kötü alanda. Bir de bence şey e, şeye inanıyorum ben. Yapay zekanın daha güçlü olduğuna inanıyorum. Yani bize gösterilen kısmı daha böyle alt segment diyeyim yani.
Fragman gibi mi?
Aynen fragman gibi. Yani ya devlet güçleri veya başka ne bileyim kuranlar yapay zekayı daha büyük şeyler kullanıyorlar bence yani.
Peki nereye kadar ilerleyecek bu yapay zekanın gelişimi sizce?
Vallahi onu süreç gösterecek, hiç bilmiyorum ya.
Korkunç ilerliyor ama.
Ya aynen. Sıkıntı ilerliyor biraz ya.
E, tehdit oluşturuyor mu sizin için? Güvenlik anlamında, bilgilerinizi paylaşma anlamında olabilir.
Yani çok tehdit oluşturmuyor benim için.
Gelecek anlamında olabilir.
Ya zaten bilgilerimizin hepsi olduğu için şu an çoğu yerde çok şey yapmıyor yani, risk almıyor.
Zaten yayılacağı yere yayıldı mı?
Aynen, aynen yayıldı zaten.
Yapay zekada da olsun ne olacak ki?
Aynen. Çok bir şey fark etmiyor yani.
Bu sosyal medyadaki yapay zekalardan haberin var mı?
Biliyorum ama etikete lüzum yok.
Sence bunlar peki faydalı uygulamalar mı yoksa tehdit mi oluşturuyor insanlar için?
Tehdit değil, insanları yeniden aşı, aşılıyorlar yani. Aşı, aşı oluyor.
Aşılıyorlar.
Evet.
İnsanları kendi bünyesine mi almaya çalışıyorlar?
E, herhalde yani. Yardımcı oluyor, kuvvet alıyorlar. Kuvvet.
Yani ne kadar gelişirse de gelişsin insan beyninin üstüne çıkamaz mı diyorsun?
Hayır, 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 hayır.
Peki günümüz gençleri nasıl etkiliyor bu sosyal medyadaki bu yapay zeka uygulamaları falan?
Günümüz e, gençleri gördüğünü yapıyor, bir de etiket yapmaya çalışıyorlar. Etiket. Bence doğru değil. Neyse o, o olacaksın. Eğer insanları seve, kendini seversen insanları da seversin. Kendini seversen insanları sever. Dankeschön, bitteschön.
Yapay zeka kullanıyor musunuz?
Kullanıyor, kullanmıyoruz.
Kullanmıyorsunuz.
Ben bazenleri kullanıyorum.
Yok, hayır.
Kullanıyor musun? Yapay zeka kullanıyor musun?
Bazenleri.
Neler için kullanıyorsun? Ne yapıyorsun yapay zekayla?
Fotoğraf çekiyorum.
Yapay zekayla fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet.
Peki yapay zeka günümüzde tehdit mi oluşturuyor yoksa gerçekten gelişim mi vaat ediyor?
Tehdit bence.
Şu anda sosyal medyada paylaşılan bazı videolar gerçekten yapay zeka ile mi yapılmış, orijinal mi anlayabiliyor musunuz?
Ben bazen anlayabiliyorum.
Anlayabiliyor musun?
Vallahi tam bir şey bilmiyorum.
Peki.
Ama iyice korkutmaya başladı.
Korkuyor musun yapay zekadan?
Evet.
Neden korkutuyor seni?
Biraz gerçekçi oluyor.
Gerçekçi oluyor.
Evet.
Sen onu ayırt edebiliyor musun ama? Edemiyor musun?
Bazenleri.
İnşallah kullanacağız, daha kullanmıyoruz.
Neden? Ne zaman kullanacaksınız?
Çocuklar kullanıyor da ben kullanamıyorum. Yaşım itibariyle herhalde kullanamıyorum.
Öyle mi?
Bir şey yapıyorum ya.
Peki sizce günümüzde tehdit mi oluşturuyor yoksa faydalı mı kullanılıyor?
Vallahi üstüne kullanıma göre değişir.
Galiba gitmeniz gerekiyor. Kolay gelsin.
Kullanıma göre değişir diyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kullanıyorum, grafik tasarımcıyım ben.
Öyle mi? Kendi alanınızda ne kadar işinize yarıyor?
Evet. Kendi alanımda yüzde seksen oranında işe yarıyor.
Peki sizin alanınız dışında kullandığınız yerlerde tehdit mi oluşturuyor yoksa gerçekten verim mi alıyorsunuz?
Sosyal medyada yapılan videolarda e, bence çok absürt şeyler çıkıyor. Müstehcen içerikler de çok fazla yapılıyor diye görüyorum. E, o yüzden grafik tasarım alanında her ne kadar ilk çıktığı zamanlarda insanların işini baltalıyor gibi görünse de grafik tasarım alanında kullanıldığı müddetçe bence çok yararlı bir şey.
Şu an gerçekten fayda sağlıyor diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki sizi kolaylığa, tembelliğe alıştırmıyor mu?
Tembelliğe alıştırmıyor çünkü yapay zeka her zaman istediğimiz şeyi vermiyor bize. Biz de e, bunun üstün kesinlikle fikir veriyor, görsel de tabii ki veriyor ama üstünde oynamadan kesinlikle sonuca ulaşamıyoruz.
Sadece fikir mi veriyor? Peki sizce günümüzde yapay zeka bizi tehdit ediyor mu?
Bence şu anda değil en azından.
İlerleyen süreçlerde edecek mi?
İlerleyen süreçte bence etmesi çok muhtemel. Çünkü iki senede yapay zekanın gelişimini göz önüne alırsak bence
Bir iki sene sonra daha neler olacak diyorsunuz.
kesinlikle öyle düşünüyorum.
Peki sizce ilk başta yok olacak meslekler arasında kimler yer alıyor?
Biz ilk başta kendimiz yok oluruz diye düşünmüştük. Grafik tasarımcılar yok olur diye düşünmüştük. Onun dışında reklam dünyasında bence bir sallantı olabilir diye düşünüyorum.
Vallahi yapay zeka ile ilgili pek bir bilgim yok efendim.
Peki yapay zekanın ne olduğunu biliyor musunuz?
Ya tam bir bilgim yok yapay zekanın.
Tamam. Peki o zaman bu teknolojinin gelişmesi sizce günümüzde tehdit oluşturuyor mu?
Oluşturur.
Hangi açılardan oluşturuyor?
Ya ses kaydı bi- biçiminden oluşturur. Mesela benim sesimi alıp oynamaları bir hakaretten dolayı. Benim evet evet yani e, benim cezaevine girmeme veya ne bileyim başıma bir iş gelmesine neden olabilir diye düşünüyorum.
Bunları işte yapay zeka yapıyor günümüzde. Peki bazı mesleklerin önüne geçecek mi zamanla bu teknolojideki gelişim, yapay zekadaki gelişim?
Vallahi bu zaten e, yapay zekanın zaten ç- çıkış biçimi yani insanlarla birbirlerini insanların birbirlerini şey yapması yani.
Birbirlerine düşürmek mi?
Birbirlerine düşürmek. Benim benim görüşüm.
İnsanları insanlardan soyutlamak.
Evet.